Merhabalar, Doğrudan'dayız. İbrahim Karagül'le konuşacağız haftanın gündemini. İbrahim Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba.
Hararetli bir süreçteyiz.
Evet.
Hararetli bir süreçteydik. Hararetin yükseldiği, en azından coğrafya sınamasının yükseldiği bir döneme adım adım gidiyoruz. Bu hafta hem İsrail, Lübnan, Filistin cephesinde daha da büyüyen bir savaş ortamı var. Ama diplomaside de dünyayı bir araya getiren New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları var.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan salı akşamı akşama doğru Türkiye saatiyle konuştu. Mutat aslında Birleşmiş Milletler reform çağrısını yaptı Cumhurbaşkanı. Filistin konusunda ne söyleyeceği önemliydi. Dünya gündemine oturan mesajlar ve etiketlemeler yaptı aslında İsrail için. İşte cinayet şebekesi dedi. Netanyahu'yu Hitler'le eşleyerek dedi ki işte Hitler gibi bir durdurulmalıdır ve yargılanmalıdır dedi.
Evet.
Çeşitli ve önemli mesajlar verdi aslında. İsrail delegasyonunun da suratını düşüren, bir anlamda morartan mesajlardı. Nasıl değerlendirdiniz siz Birleşmiş Milletler konuşmasını, özellikle Filistin konusunda?
Ya öyle bir dönemdeyiz ki savaş fırtınaların çok şiddetlendiği ve çok hızlı şiddetlendiği ve yayıldığı, barış arayışlarının da çok cılızlaştığı ve giderek sönükleştiği bir tarihsel dönemi yaşıyoruz.
Evet.
Bir Gazze sorunu olarak, Gazze'de soykırım olarak başladı süreç ama bölgesel bir savaşa doğru sürüklendi, geldi artık. Yani bölgesel savaşa dönüşür mü, dönüşmez mi tartışmaların bu saatten sonra çok fazla bir karşılığı yok. Savaş yok, doğru, tek taraflı saldırı var ama her an iki taraflı bir saldırıya dönüşebilir. Yani dün akşam İsrail Suriye'nin Tartus şehrini vuruyordu. Tartus Türkiye ile Türkiye sınırı 130, 135, 140 kilometre. Savaş bizim sınırımızda aslında. Dün akşam Beyrut'u bombalıyordu. Lübnan'ın başka yerlerini bombalıyordu. Suriye'yi bombalıyordu. Yani önüne kim gelirse bombalayan bir ülke var şu anda. Tam bu dönemde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. BM insan ırkının, insanoğlunun en üst kurumudur. Yani bütün milletlerin üstünde bir kurumdur. İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan küresel ulusal statükoya göre biçimlenmiştir. Ama 5 daimi üyenin hükümranlığı üzerine şekillenmiş, formatlanmıştır. Bugün
Yani şu, bir dünya savaşını kapattık ve şimdi bir sulh dönemi başlıyorsa bu sulhün korunması ve devam ettirilmesi için biz varız diyen bir kurum.
bir kurum ama var olmayan bir kurum.
Ama <laughs> evet.
Yani artık Birleşmiş Milletler üzerinden bir umut, milletlere bir umut dağıtmak mümkün değil.
Evet.
Dün liderlerin konuşmalarını kısmen izledim imkanım olduğu ölçüde ama birçoklarının aslında liderlerin hevesini kaybettiğini gördüm.
Hı hı.
Liderlerin umutlarını kaybettiğini gördüm. Liderler umutlarını kaybetmişse devletler umutlarını kaybetmişlerdir.
Siyaset bitti o zaman.
Şunu gördüm. Yeni bir şey söylemiyor hiçbir lider. Hiçbir ülke yeni bir şey söylemiyor. Dünyanın geleceğine, insanlığın ortak geleceğine dair yeni bir şey önermiyor. Sadece var olanı korumaya odaklanmış durumda. Var olan statükonun devamını odaklanmış durumda. En azından bu da dağılırsa ne yaparız diye bir paniğe, bir telaşa kapılmış durumda.
Evet.
Ülkelerin kendini koruma reflekslerinin ötesinde ulusüstü, uluslararası milletler ailesi için bir hesabının, bir beklentisinin, bir umudunun olmadığını dün Birleşmiş Milletler Genel Kurul konuşmalarında gördük. Bu hazin bir durum. Savaş rüzgarlarının bu kadar estiği, fırtınaların bu kadar büyüdüğü, bulutların bu kadar toplandığı bir dönemde çok daha güçlü barış çıkışları olması lazımdı.
Yani kürsüde fırtınalar kopmalıydı, değil mi?
Kürsüde fırtınalar kopması lazımdı ama milletlerin ve liderlere bakarak devletleri, milletleri ölçüyoruz. Liderlerin konuşmalarına baktığımız zaman dünyada bir umut kalmadığını gördüm.
Yok.
Burada sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması çok güçlü bir konuşmaydı. Çünkü Türkiye'nin dünyanın geleceğine dair sözleri olduğunu biliyoruz. Vaatleri olduğunu biliyoruz. Hedefleri, hesapları olduğunu biliyoruz. Türkiye inisiyatif alan bir ülke, hızla güçlenen bir ülke, hem kendi coğrafyasına hem dünyaya bir şeyler önerebilen bir ülke. Sadece askeri teknoloji açısından baktığımız zamandan bile Türkiye'nin gelecek umutlarını, dünyaya, insanlığa bir şeyler verme azimlerini, gayretlerini görebiliyorsunuz. Batı'nın, Amerika'nın ve Avrupa'nın onlarca yıl devam eden askeri teknoloji tekeli, bunu bir sömürge ve baskı mekanizması olarak kullanma dönemi sona erdi.
Hı hı.
Dünyada teknoloji yarışı hızlandı, o aradaki fark kapandı. Türkiye kendinin savunma gücü olmayan ülkelere her türlü askeri teknolojiyi transfer ediyor şimdi. Bu sadece askeri olarak bakmayın, bunu insani olarak bakın.
Hı hı.
Türkiye'nin insani yardım kuruluşları dünyanın her yerinde. Türkiye'nin diplomasi çabaları dünyanın her yerinde. Türkiye'nin arabuluculuk çabaları dünyanın her yerinde. Nerede bir sorun olursa, nerede bir kriz olursa Türkiye bir takım önerilerle, projelerle bunlara gidiyor ve gelin biz sizi uzlaştıralım. Somali, Etiyopya meselesinde şu anda bunu görüyoruz. Birçok alanda görüyoruz. Ulusların kendilerini savunmasına yardımcı olmaya çalışıyor. Sömürgecilik karşıtı bir dalgayı güçlendirmeye çalışıyor.
Hı. Yumuşak güç unsurlarını kullanarak.
Yumuşak güç unsurlarını kullanarak. Buradan bakınca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BM Genel Kurulu'nda konuşmaları en güçlü konuşmasıydı. Ağırlıklı olarak Gazze meselesine, ağırlıklı olarak İsrail meselesine değindi konuşmada ve dünyaya çağrılar yaptı. Bunu durdurmalıyız dedi artık.
Evet.
Bu Naziler gibi bir durum bölgesel bir savaşa yol açıyor. Bu Netanyahu ve ekibini kesinlikle durdurmalıyız. Güçle durdurmalıyız. Yani durduramıyorsak güçle durdurmalıyız.
Evet.
Diplomasiyle, barışla, arabuluculukla yapamıyorsak
Bir Bosna modeli mi öneriyor? Ya Birleşmiş Milletler çatısı altında.
yani bir tabii uluslararası bir müdahale istiyor Cumhurbaşkanı aslında. Uluslararası bir müdahale bölge ülkeleriyle beraber İsrail'i sınırlarında durdurmak için bir askeri güç öneriyor aslında. Bunu açıkça ifade etmiyor ama mesela Sırbistan'ın Kosova ve Bosna meselesinde nasıl bir uluslararası güç kullanıldı? NATO ve BM devreye girdi.
Evet.
Dünyada birçok tabii onu da Batı kendi çıkar alanı olarak, güç alanı olarak orada dizayn etti.
O da ayrı bir facia yarattı tabii yani. Evet.
Hala sıkıntılarını çekiyoruz. İsrail'in de artık bir terör gücü olduğunu, bir kontrolsüz güç olduğunu, örgüt gibi düşündüğünü, devlet gibi düşünmediğini ve
Kontrolsüz değil aslında. Oldukça kontrollü.
kontrollü ve bütün ülkelere, etrafındaki bütün ülkelere saldırdığını, dolayısıyla bu gücün durdurulması gerektiğine dair güçlü bir çağrı yaptı. Filistin halkının direnişini yüceltti. Hamas'ı yüceltti. Filistin'in kendini savunmasını yüceltti. Lübnan'a her türlü desteği vereceğimizi, Lübnan'la beraber olduğumuzu söyledi.
Evet.
İsrail dün Suriye'ye yoğun saldırılar başlattı. Tam bu dönemde Türkiye Suriye ile bir çözüm süreci, bir barış süreci, bir diyalog süreci üzerine kapılarını açtı.
Evet. Konuşacağız.
Suriye'den bekliyor şimdi cevapları, Suriye'den bekliyor. Yani Türkiye bölgesel tehlikenin, bölgesel patlamanın nereye varacağını aslında gördü.
Gördü, evet.
Bunu sadece Cumhurbaşkanı'nın ağırlıklı Gazze konuşması olayın bölgeselliğini daraltmıyor aslında. Gazze, Filistin halkı tamamen sahipsiz ve kimsesiz bir halk olduğu için duygusal olarak da sahiplenilmesi ve korunması gereken bir halk. Ama İsrail varlığı bütün bölgede büyük bir tehdit. Bütün ülkeler için tehdit. Mısır için, Türkiye için, Ürdün için, Irak için, Yemen için.
Öyle.
Yani bölgede ne kadar ülke varsa İsrail bir tehdittir. Kızıldeniz çevresindeki bütün ülkeler için bir tehdittir. Öncelikli ve birinci tehdittir. Bunu Gazze'de, Lübnan'da ve şu anda görüyoruz.
Peki Lübnan'ı konuşalım.
Cumhurbaşkanı bu konuda dünyayı da aslında umutsuzca bir çırpınış sergiledi. Yani dünyada böyle bir şeyin olamayacağını biliyor artık.
Sembolik bir görüntüydü. Biden çıktı. Birleşmiş Milletler konuşma sırasına göre ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı.
Evet.
Biden bütün o bitmişliğiyle aslında Birleşmiş Milletler'e de vedasıydı, dünyaya da vedasıydı.
Evet.
Dedi ki dördüncü ve son kez hitap ediyorum. Çok genç olduğunu iddia etti ama dünyada görülen fotoğrafı öyle değildi. Yani o kürsüde artık işte bir soykırım lideri olarak da anılarak kürsüye veda etti ve dedi ki Gazze'de siviller cehennemi yaşıyor.
Tabii.
Korkunç bir paradoks. Yani senin himaye ettiğin, dahası senin beslediğin ve silahlandırdığın, sonuna kadar füzelerinle, mühimmatlarınla, silahlarınla beslediğin bir örgüt, devlet demiyorum, ordu demiyorum, örgüt Orta Doğu'yu kan gölüne çeviriyor.
Kendileri yapıyorlar.
Soykırım üstüne soykırım yapıyor ve buna niyetleniyor ve kürsüye çıkıp işte Gazze cehennemi yaşıyor diye bir cümle kurup adeta dalga geçiyorsun dünyaya.
Dalga geçiyorlar, alay ediyorlar.
Ardından da Erdoğan çıkıp gerekenleri söyledi ama Birleşmiş Milletler kürsüsünün geldiği ciddiyetsiz noktayı da sembolik olarak gösterdi. Bu ardıllık aslında.
Evet, evet. Yani Biden'ın o cansız, ihtiyar, yaşlı şeyi aslında Amerikan fotoğrafıdır.
Ne dersiniz? Bir Amerika fotoğrafı.
Yani Amerika'da böyledir.
Evet.
Amerika bir illüzyondur. Hep güç olarak düşünülür ama Amerika bir illüzyondur. İnsanların zihinlerinde bir illüzyondur. 1950'lerden beri işlenen bir illüzyondur. Hollywood filmleriyle, işte diğer soft power'larıyla, güçleriyle, yumuşak güçleriyle, askeri güçleriyle, işgalleriyle, her alanda ekonomik gücüyle bir illüzyondur. Amerika bir çöküşe geçmiş bir ülkedir. Yani gücünü kaybetmeye başlamış bir ülkedir. Artık Afrika'dan çıkarılıyor. Orta Doğu'dan yavaş yavaş Amerika karşıtı dalga çok büyük noktalara geldi. Asya'da artık varlık inşa edemiyor. Orta Asya'da varlık inşa edemiyor. Güneydoğu Asya'da varlık inşa edemiyor. Amerika'nın eski İngiliz sömürgeleri dışında bir varlığı kalmadı. Yani Birleşmiş Milletler'deki
Ya Doğu'da da parasal hakimiyet alanları oluşuyor çünkü, değil mi?
tabii tabii teknoloji, parasal
Yani Amerika'nın Parasal hakimiyeti vardı. Yıllarca bunun üzerinden bir güç görüntüsü devrildi ama şimdi Çin var, Hindistan var.
Tabii. Yani bölgesel güçler oluştu. Bunlar küresel güce evriliyorlar, dönüyorlar zaten.
Evet.
Bunların kendi askeri teknolojisi, ekonomik gücü, insan kaynağı, teknolojik gücü artık Amerika ile yarışabilecek durumda.
Evet.
Sermaye farkları giderek azaldı. Dolayısıyla dünyanın ağırlık merkezi doğuya kaydı zaten. Ya batıdan doğuya daha hızlı bir akış olacak bundan sonra. Yani Avrupa'nın ve Amerika'nın yaşlılığı ve eskiliği giderek güçsüzlüğünü daha fazla tartışmaya başlayacak. Dolayısıyla zihinlerimizdeki bu illüzyonu kırabilirsek gerçek dünyayı görebiliriz. Dünyanın gerçek fotoğrafını görebiliriz. Şu anda o fotoğrafı göremiyoruz. Çünkü siyasette de, ekonomide de, her alanda, askeriyede de Soğuk Savaş dönemi ve hemen sonrasındaki Amerika Avrupa eğitimli zihinler hala yönetimlerde. Yani siyasal kadrolar bunlar oluşturuyorlar. Bürokratik kadrolar bunlar oluşturuyorlar ve dolayısıyla bunların hala o eski fotoğrafla dünyadaki güç haritasına bakıyorlar. O güç haritası değişeli çok oldu ve çok daha dramatik değişecek. O zaman gerçek dünyaya uyanmamız lazım. Cumhurbaşkanı'nın oradaki çağrısı, Netanyahu daha ne bekliyorsunuz, bunu durdurmalıyız çağrısına Batı'dan hiçbir karşılık gelmeyecek. Neden gelmeyecek? İsrail Lübnan'a saldırırken, hava bombardımanı yaparken, Suriye'ye hava bombardımanı yaparken İngiltere, Amerika akın akın İsrail'e ve Rum kesimine sevkiyat yapıyordu.
Evet.
Avrupa ülkeleri sevkiyat yapıyordu. Batılılar, yani bu bir sadece İsrail değil tartıştığımız mesele. Yani Gazze'de bir soykırım Batı soykırımıdır. Batı'nın Müslüman soykırımıdır. Bunu böyle, yani bu kavramları artık böyle kullanmamız lazım. Lübnan'daki işgal Batı'nın Lübnan işgalidir. Belki de ileride bir soykırım deneyeceklerdir. Suriye'deki işgal ve saldırı Amerika ve Avrupa'nın İsrail ile birlikte yürüttüğü bir harita çalışmasıdır. Coğrafyayı 100 yıl önceki gibi yeniden dizayn etmeye, yeniden biçimlendirmeye, formatlamaya çalışıyorlar. Ama 100 yıl önceki coğrafya yok. Bunu anlayacaklar. Yani 100 yıl önce Osmanlı dağıldı, dağılma dönemiydi ve dağıldı. Sıfır noktasında bir coğrafya vardı ve istediklerini yapabildiler. Şimdi güçlü devletler var. Yani Türkiye çok güçlü mesela. İran güçlü mesela. Mısır güçlü mesela. Suudi Arabistan güçlü mesela. Uluslararası kamuoyu.
Bir durdurabilme iradesi var mı?
Uluslararası kamuoyu tabii. Uluslararası kamuoyu Batı'nın karşısına geçmiş, tersine dönmüş bir fırtına, bir rüzgara dönmüş durumda. Dolayısıyla burada yapabilecekleri çok fazla bir şey yok. İsrail'in şu anda yapıp ettikleri önünün kapıların ardına kadar açık kalması, önünün boşaltılması ve karşılığında hiçbir gücün çıkmamasından kaynaklanıyor. İsrail güçlü bir devlet değil. Bak, İsrail de bir illüzyon. Güçlü bir devlet değil. İsrail zayıf ve küçük bir devlettir. Yani bu zihin...
Tek başınalığı tartışılır zaten.
Tabii zihinlerimizde her şey zihinlerimizde başlayıp bitiyor.
Yani Amerika'nın...
Dolayısıyla şu anda hiçbir savaş yok ortada. Şu anda karşı tek taraflı bir saldırı var. Bölge ülkeleri susuyor. Bu sabır nereye kadar devam eder?
Peki Teker teker konuşalım. Yani Lübnan işte bir pager saldırısıyla başlayan soykırım sinyali aslında. Soykırım sinyali gönderdi.
Evet.
Mesele Hizbullah'ın çok ötesinde aslında. Şimdi çok boyutlu bir tartışma. Yani Türkiye'de de ideolojiler ekseninde de tartışılıyor ama bir taraftan İsrailli bakanlar işte bir haftadır çok yoğun olarak yok edeceğiz. Lübnan'ı da yok edeceğiz. Gazze'de ne yaptıysak orada da yapacağız diye çok açık soykırım mesajı veriyorlar. Bir taraftan İsrail basınında Ürdün ve Mısır'ın da kapısındayız aman ha diyen İsrail siyasetinden açıklamalar var. İşte dediğiniz gibi Tarsus'ta saldırı var. Yani herkesin kapısına geldi. Ama ilk durak Gazze'den sonra Lübnan. Lübnan'da şimdi nereye evrilecek? 2006 deniyor. İşte bazı mukayeseler yapılıyor ama daha korkunç bir süreç var galiba.
Ben 2006'dan başka bir şey görüyorum. 2006'daki Hizbullah-İsrail savaşıydı.
Hı hı.
İsrail-Lübnan savaşı değildi. Ama şimdi İsrail Lübnan'a saldırıyor.
Lübnan savaşı.
Beyrut'a saldırıyor. Beyrut'un kuzeyine saldırıyor. Kuzey bölgelerine, Suriye'nin kuzey bölgelerine, Türkiye sınırına kadar saldırıyor aslında.
Hı hı.
Hama'ya saldırıyor, Humus'a saldırıyor. Türkiye sınırında bunlar. İsrail PKK üzerinden Türkiye'nin sınırının sıfır noktasında Amerika ve İsrail.
Hı hı.
Amerikan güçleri neredeyse İsrail güçleri de oradadır zaten. Yani biz daha neyi konuşuyoruz? Yani sınırımızın sıfır noktasında. Olay Güney Lübnan meselesi değil. Gazze meselesi değil. Batı Şeria meselesi değil. Hizbullah meselesi değil. Hamas meselesi değil. Biz bu kategorik ayrımlara göre zihinlerimizi bölmekten, dar bir gözlükle bakmaktan kurtulmamız gerekiyor. Yani bu Irak'ı işgal etmesi Saddam Hüseyin meselesi değildi. Bize öyle dediler ve öyle inandırdılar. Afganistan'ı işgal etmeleri Taliban meselesi değildi. Bize öyle dediler ve öyle inandırdılar. Şimdi Gazze'ye vurmaları Hamas meselesi değil. Gazze'deki soykırım. Bize öyle düşünmemizi istiyorlar. Lübnan'a saldırmaları Hizbullah meselesi değil. Bizim öyle düşünmemizi istiyorlar. Coğrafyayı işgal ediyorlar ya. Ülke ülke işgal ediyorlar. Önce ülkeleri istikrarsızlaştırıyorlar, iç çatışmalara sürüklüyorlar, sonra da işgal ediyorlar.
Lübnan'da da benzer bir şey olacak mı?
Lübnan'da da benzer bir şey. Güney Lübnan'ı işgal edecekler. Bu sefer kalıcı olarak işgal edecekler. Edebilirlerse geri çekilmeyecekler. 2006'daki savaş Hizbullah'la İsrail arasında bir Güney Lübnan'da bir savaştı. İsrail o bölgeyi yaktı yıktı, geri çekildi. Hizbullah da direndi. Yani ben oraya gittim mesela savaş sırasında ziyaret ettim.
Evet.
Tanklar yanıyordu ben oraya gittiğimde. Sınırın sıfır noktasına kadar gitmiştim. Duman çıkıyordu hala tanklardan, İsrail tanklarından. Böyle bir savaş yaşanmıştı ama işgal etmedi, geri çekildi. Geri çekilmek zorunda. Zaten İsrail'in tamamı işgal. Yani amaç şu anda oradaki su kaynağına kadar ulaşmak, o bölgeyi tamamen Güney Lübnan'dan koparmak.
Evet.
Amaç Golan'ı biraz daha ileriye itmek, Suriye'nin bir bölümünü daha işgal etmek. Ya İsrail şu anda hırsızlık yapıyor, toprak çalıyor, işgal ediyor Amerika'nın gücüyle. Benim endişem şu anda fiilen savaşın içinde Amerika var, Avrupa ülkeleri var, İngiltere bizzat var. Kıbrıs Rum kesimini resmen işgal üssü olarak kullanıyorlar.
Evet.
Doğrudan Amerika'nın ve İngiltere'nin savaşa girmesi, benim endişem o. Coğrafyadaki iş büyürse eğer,
Neye bağlı olarak bu ihtimal?
İsrail'e karşı bir direnç ortaya çıkarsa bu ülkeler doğrudan savaşın içine girebilirler mi?
Kim gösterecek bu direnci?
Girerler mi? Kim gösterecek bakacağız. Yani Türkiye'den başka da bu direnci şu anda formatlayacak ve yönlendirecek bir güç yok. Yani İran'ın gücü zayıfladı.
Tamam.
İran etkisizleşti. İran eskisi gibi caydırıcı bir güç değil. İran'ın itibarıyla ve zaaflarıyla oynuyorlar. Kendi cumhurbaşkanını öldürüyorlar. İstedikleri operasyonları yapıyorlar. Yani İran Hizbullah'ı da savunamaz hale gelebilir. Yani bunların bildiği bir şey var muhtemelen ki çok rahat hareket ediyorlar. İran'ı caydırıcı bir tehdit olarak görmediklerine işarettir bu. İran'ın bölgeye çok açıldı ama kendi içinde bir çürüme var İran'ın. Kendi içinde bir zaaf var ve kendi içinde bir zayıflık var ve onu ortaya çıkardılar. Bunu görünce de daha rahat hareket etmeye başladılar. Şu anda bütün güçleriyle Türkiye'ye yüklenecekler. Tek güç alanı Türkiye şu anda.
O zaman güneyde bir şeyler olabilir.
Güneyde bir şeyler olacak. Lübnan
Yakında PKK, YPG üzerinden bir şey görebilir miyiz?
tabii olacak. Olabilir değil, olacak. Yani Lübnan'daki savaş devam etsin. İsrail Lübnan'a kara operasyonları da başlasın. PKK'nın Suriye'nin kuzeyinden nasıl harekete geçtiğini göreceğiz. Nasıl saldırılara başladığını göreceğiz. Suriye'deki Amerikan askerlerinin yönetimindeki YPG'nin Türkiye'yi nasıl vurduğunu göreceğiz. Yani savaş Gazze'de değil, savaş Lübnan'da değil, savaş aynı zamanda bizim sınırımızda, bizim Antep'in karşısında, Kilis'in karşısında, Hatay'ın karşısında, savaş Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ın doğusunda, savaş bizim denizlerimizin ve kara sınırımızın sıfır noktalarına gelmiş durumda. Yani şu anda biz İsrail'le bir şekilde dolaylı cepheyiz zaten. Bu açıklanmamış, ilan edilmemiş bir cepheyiz zaten. Yani zihinlerini insanlar arındırıp haritaya bir baksalar her şeyi anlayacaklar. Ama enformasyon bombardımanına göre zihinler formatlandığı için bunu algılayamıyorlar.
Peki Türkiye Gazze'de tarafsız kalsaydı daha iyi değil miydi?
Evet, bu bir savaş değil.
Böyle bir tartışma var malum.
Evet, bu bir savaş değil. Bakın bu bir soykırım, bu bir etnik temizlik, bu bir katliam. Burada devlet yok. Karşılıklı savaşan bir devlet yok. İki devletin savaşı değil. Rusya-Ukrayna savaşı gibi bir savaş değil. Güney Kore-Kuzey Kore savaşı gibi bir savaş değil. Yani Romanya-Bulgaristan savaşı gibi bir savaş değil. Polonya-Rusya savaşı gibi bir savaş değil. Burada mazlum bir millete soykırım uygulanıyor.
Evet.
Etnik temizlik uygulanıyor. Yani bir gazeteci, bir düşünce adamı, bir jeopolitikçi, bir güvenlikçi, yani azıcık harita bilgisi, azıcık güç bilgisi olan bir insan için hayret edilecek bu cümleler kullanılamaz. Bu gerçekten çok alçakça bir şey. Yani 20 bin tane çocuk öldürülmüş, sistematik bir şekilde çocuk öldürülüyor, tarafsız kalmaktan söz ediliyor. Devletten devlete savaş olsa bile. Yani şu anda savaş değil bu. Tek taraflı saldırı. Diyelim devletten devlete savaş. 1917'de biz Gazze'de 3 büyük savaş verdik. Bizim Anadolu çocuklarının mezarları var orada. Anadolu evlatlarının, şehitlerin mezarları var. Biz Lübnan'da savaşlar verdik. Biz Irak'ta savaşlar verdik. Suriye'de savaşlar verdik. Bu bölgede 100 yıl önce ya, 100 yıl, iki kuşak önce uzun bir tarih gibi geliyor insanlara.
Bizim burada bir aidiyetimiz var ya. Aidiyetimiz var. Ve bir ikincisi bu adamlar bizi tehdit ediyor ya. Terör üzerinden bizi vuruyorlar zaten. Afrin'de kiminle savaştı Türkiye? Fırat Kalkanı'nda kiminle savaştı Türkiye? PKK ile mi savaştı? DAEŞ'le mi savaştı? Amerika ile ve İsrail'le savaştı. Kim yönetiyordu bu güçleri? Amerikalılar ve İsrailler yönetiyordu. O silahları oraya kim taşıdı? Amerikalılar ve İsrailler taşıdı. Neden bahsediyor bu insanlar? Arsız bir şekilde milletin zihinlerini bulandırmaya, gözlerini kör etmeye çalışıyorlar. Bu tiplere karşı uyanık olmak lazım. Türkiye için Gazze, Türkiye sınırlarında ibaret bir devlet değil. Türkiye bir coğrafyadır. Türkiye bir coğrafyanın adıdır. Türkiye Kızıldeniz'den Basra Körfezi'ne kadar, Hazar Denizi'nden Saraybosna'ya kadar, Avrupa, Doğu Avrupa'ya kadar, Karadeniz'den Hint Okyanusu'na kadar bir coğrafyanın adıdır. Yani bunu bundan sonra böyle bileceğiz. Bu mirastan ister kaçın, ister kaçmayın, o miras sizi yakalar. O mirastan kurtulamazsınız. Bu imparatorluk miraslarından kurtulamazsınız. Dolayısıyla bizim aklı başında insanlara, aklı başında yorumculara, aklı başında güvenlikçilere, gerçekçi insanlara ihtiyacımız var. Yani birilerinin borazanlığını yapan, birilerinin istihbarat ajanlığını yapan, birilerinin tetikçiliğini yapan, birilerinin zihinsel operasyonlarını yürüten insanlar bu milletin zihinlerini ifade ediyor. Yani buna karşı bir mücadele vermek lazım. Bir aydınlanma, bir bilinçlenme, bir idrak mücadelesi vermek lazım. Böyle bir tarafsızlık mümkün değil. Soykırımın olduğu bir yerde tarafsızsanız insan değilsiniz zaten. 40 yıldır bize dokunuyor zaten. 40 yıldır PKK ile bizi savaştıran kimler? Amerikalılar, Avrupalılar ve İsrailler, değil mi? 40 yıldır Türkiye'yi bütün iç terörle mücadele ettiren kimler? Binlerce insanı şehit ettiren kimler? Amerika, İsrail, Avrupa ülkeleridir. Bize zaten dokunuyorlar. 15 Temmuz'u kimler yaptılar? Amerikalı, İsrailler, Avrupalılar, değil mi? Gezi olaylarını kimler yaptılar? Amerikalılar, Avrupalılar, İsrailler yaptılar, değil mi? Bize dokunuyorlar zaten. Bizimle savaş halindeler zaten. Yani içeride de dışarıda da sınırımızın ötesinde de her yerde de binlerce tır dolusu Suriye askeri yığınak yapıyorlar. Terör ordusu kuruyorlar. Kimler kuruyorlar? Amerikalılar, İsrailler, Avrupalılar. Dede Ağaç'a kim askeri üs kuruyor? O sınırımız 30 kilometre yakınına Amerika, Avrupalılar. İsrail de orada. İsrail askerleri Yunanistan'da. Ege adalarına kim askeri yığınak yapıyor? Amerikalılar, Avrupalılar, İsrailler, değil mi? Kıbrıs Rum kesimini kim askeri üsse dönüştürüyor? Amerika, İsrail, Avrupa değil. Bizi çepeçevre kuşatıyorlar zaten. Bize dokunuyorlar zaten. Daha neyin dokunmasını bekliyorsunuz? Dokunmaktan kasıt Türkiye'nin bir bölümünün parçalanmasını. O zaman mı aklımız başımıza gelecek? O zaman iş işten geçmiş olacak zaten ya. Sınırın sıfır noktasında kendini hiçbir devlet savunamaz. Hiçbir devlet kendini sınırının sıfır noktasında savunamaz. Yani denizlerde de öyle, karada da öyle. Savunamazsınız. Sınırınızın çok ötesinde savunmak zorundasınız. Bakın Ukrayna-Rus savaşı çıktı. Yarın Polonya-Rusya savaşı çıkar. Yarın Romanya-Rusya, yarın Bulgaristan-Rusya. Yarın o bölgede kuzeyden güneye kadar Ukrayna-Rus savaşı Avrupa'yı nasıl panikletti? Neden panikletti? Avrupa güçlüydü halbuki. Neden?
Sınırına geldi.
Sınırına geldi.
Tehdit sınırına geldi. Sınırına geldiği için korkuyor. Bundan önce hep sınırın çok uzaklarındaydı ve çok konfor alanları vardı. Rahat rahat yaşıyorlardı. Sınırına gelince paniğe kapıldılar. Korkunç bir panik yaşadılar. Yani bir iki ülke daha savaşa girse Avrupa herhalde panikten darmadağın olacak. Ama biz yıllardır, on yıllardır içeride ve dışarıda devletlerin ve terör örgütlerinin saldırıları altındayız ve bunların tamamı Amerika, Avrupa ve İsrail kaynaklıdır ya. Türkiye'nin bütün tehditleri Amerika, Avrupa ve İsrail kaynaklıdır. Yani bunun aksini iddia eden adam ya aptaldır ya gerçekten Türkiye ile savaşıyordur. Birilerinin adına Türkiye ile mücadele ediyordur. Harita ortada, güvenlikçi olmana gerek yok ki, biraz aklı başında insanlar bu haritayı görür.
Şimdi herkes sınırına ve kapısına dayanan sınanmayı görüyor. Yani Filistin'e bakıyor. İsrail-Filistin meselesi gibi görünmediğini Lübnan hamlesiyle anladı. İşte Mısır'ı tehditle anladı. Mısır belli hamleler için telaşta. Yani işte Sisi Türkiye'ye geldi. Suriye'de de sanki bir telaş var. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sinyaller var Esed'le görüşmek üzere. Rusya devreye girerse bazı noktalarda, yani bir noktada görüşme bekleniyor. Şam'dan bütün bu fotoğraf nasıl görünüyor ve Türkiye ile adına normalleşme dersiniz, yeniden görüşme dersiniz, ne derseniz deyin. Bu fotoğrafı nasıl okuyor? Yani hem Türkiye hem muhatap taraf.
Ben Türkiye'nin coğrafyadaki genelleşen tehdidi gördüğünü düşünüyorum. Yani sadece Türkiye'yi, sadece Suriye'yi, sadece Lübnan'ı, sadece Mısır'ı değil, genel olarak coğrafyanın tamamına yönelen bir büyük tehlikeyi gördüğü için bölge içi kriz alanlarını kapatmak istiyor Türkiye. Çok doğru bir hamle yapıyor aslında. Bölge içi çatışma alanlarını, kriz alanlarını kapatmak istiyor. Zaten bölgeye bu tehdit nasıl geldi? Bölge içi kriz alanlarını yayarak, genişleterek, çatışma alanları oluşturarak ortam oluşturdular. Bölgenin tamamına tehdit böyle geldi.
Klasik böl yönet.
Yoksa bunları yapmasalar yapamayacaklardı. Bence Suriye Savaşı hiç olmamalıydı. Olmamalıydı gerçekten. O kapıları sonuna kadar açtı. Türkiye bu tehdidi gördü. Dolayısıyla Mısır'la yakınlaştı. Yani büyük bir kriz yaşıyordu Mısır'la. Mısır'la yakınlaştı. Suriye ile de yakınlaşmak istiyor. Türkiye sadece kendini düşünmüyor. Bu ülkeleri de düşünüyor. Yani
Sadece bu da değil. Şimdi New York'ta çok önemli bir görüşme daha oldu. Paşinyan'la görüştü Cumhurbaşkanı.
evet.
Aslında iki taraf için de, yani hem Türkiye için ama Paşinyan tarafı için de kamuoyunda tartışılacak, eleştirilecek türden bir el sıkışmaydı aslında. Ama iki taraf da bunu göze aldı ve dedi ki yeni bir dönem için evet bir irade ortaya koyuyoruz dedi.
Evet.
Cumhurbaşkanı Paşinyan'a kendi Adil Bir Dünya Mümkün kitabını hediye etti. Koltuğunun altına aldı ve gülümseyerek fotoğraf verdiler.
Evet.
Şimdi önemli bir de bir fotoğraftı ama sadece yani şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Mısır'la Suriye ile değil, Ermenistan'la da aynı anda yürüyen bir süreç var. Türkiye bu üç ve daha fazla süreci aslında Bir arada yürütüyorsa sınanmanın boyutu çok ciddi bir noktaya gelmiş demektir gibi geliyor bana.
Çok büyük, çok büyük.
Yani mikro konuşulup eleştiriliyor her şey.
Çok tehdit çok yakınlaştı.
Yani sosyal medyaya bakarsak o herkes her şeyi söylüyor ama bütün fotoğrafın bütününde bir mesaj var.
Tehdit çok büyüdü ve çok yakınlaştı. Yani her ülke için çok yakınlaştı. Mısır Türkiye ile yakınlaşmayabilirdi ama İsrail'in Lübnan'dan sonra, Suriye'den sonra Sina Yarımadası'na yöneleceğini biliyor. Sina Yarımadası'nda terör örgütleri besliyorlar. İslamcı tırnak içinde terör örgütleri besliyorlar ve Mısır'ı istikrarsızlaştırmak için ilk önce onları sahaya sürecekler. DAEŞ benzeri yapıları sahaya sürecekler. Sonra da işgal için ortam hazırlayacaklar. Dolayısıyla Süveyş'i kontrol edecekler. Bütün mesele bu. Mısır bir bölümünün koparılacağını biliyor. Şimdi mesela Türkiye'nin şeyine Mısır anında olumlu cevap verdi. Devlet başkanı buraya geldi. Yani şu anda baltaları gömme zamanı. Şu anda eski çatışmaları durdurma zamanı. Eski krizlerin üstünü örtme zamanı. Daha büyük tehditler ortaya çıktı. Daha büyük tehlikeler ortaya çıktı. Bu tehlikeler varken onlara verilecek en büyük silah bu çatışma alanlarını devam ettirmektir. İşlerini o kadar kolaylaştıracak ki. Şimdi ne oluyor? Somali, Etiyopya çatışma alanına doğru sürükleniyor. Mısır da Türkiye'nin davetiyle Somali'ye askeri yardım yapmaya başlıyor. Türkiye ve Mısır hem Somali'yi koruyabilir, hem Libya'da çözüm üretebilir, hem Sudan'da çözüm üretebilir. Bu ülkeleri iç savaşlara sürüklediler. Ya buralar uzak ülke zannetmeyin. Hepsi o coğrafyanın tamamındaki büyük krizle bağlantılı olarak satranç oyunu gibi dizayn edilerek iç savaşlar çıkartılıyor. Şimdi ben Suriye'nin de olumlu cevap vereceğini ki öyle sinyaller geliyor. Ki Suriye savaştan sonra ikinci defa varoluş tehdidiyle yüz yüze şu anda. İkinci kez, yani Golan üzerinden Suriye'ye girecekler. Suriye'ye Amerikan İngiliz askerleri de girer. Suriye Avrupalı askerler de girer. Yani böyle bir tehlike var. Suriye'nin buna cevap vermesi lazım. Suriye'deki PKK unsurlarının tasfiye edilmesi lazım. Bir şekilde bir çözüm bulunması lazım. Çok acil çözüm bulunması lazım. Yani burada zamanlama önemli. Zaman çok kısa ve her şey çok hızlı gelişiyor. Çok acil çözüm.
Rusya çok mu sessiz bu süreçte? Rusya
Rusya Avrupa ile büyük bir savaşın içerisinde. İngiltere ve Avrupa ile Amerika ile doğrudan savaşıyor Ukrayna üzerinden. Orta Doğu'da yeni bir cepheyi kaldırabilir mi? O mesele. Biraz önce söyledim, İran'ın gücünde bir zayıflama söz konusu. Etkisizleşme söz konusu. İran kendi içine kapanmaya doğru gidiyor.
karikatürize oldu artık biraz.
Karikatürize oldu. İtibarıyla çok oynandı. Cumhurbaşkanını öldürdüler. Bir sürü şey yaptılar İran'a. Komutanlarını öldürüyorlar. Hiçbirisine cevap veremiyor. Büyükelçiliğini bombalıyorlar. Şam'daki büyükelçiliğini. Yani bir devlet bu anlamda çok rencide edilmeye başlandı. İran'ın gücü biraz zayıfladı. Kendi varlığını toparlamaya çalışıyor gibi bir durum söz konusu. Coğrafyada direnç adası Türkiye şu anda. Türkiye çok büyük bir güç. Gerçekten çok büyük bir güç ve hızla güçleniyor. Aşırı hızla güçleniyor. Bunu da dışarıdan bakanlar anlıyor. Yani biz içeriden tam göremiyor olabiliriz. Ülkelere de biraz dışarıdan bakmak lazım. Kontrol edilemez bir güç inşası var Türkiye'de. Yani Batı'nın da kontrol edemediği, durduramadığı, yavaşlatamadığı bir güç inşası. Bunlar şunu biliyorlar. Bu güç inşası coğrafyayı Yavaş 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 domino taşları gibi değiştirmeye başlayabilir, etkilemeye başlayabilir. Ne oluyor? İşte Mısır Türkiye'den cesaret alıyor. Diğer ülkeler Türkiye'den cesaret alıyor. Bir cesaret dalgası gelişiyor en azından. Bu cesaret dalgası bir süre sonra başka dalgalara dönüşür. Bunu görüyorlar. Türkiye'nin bu direncini bir şekilde kırmaya çalıştılar. Bak 15 Temmuz bunun müdahalesiydi. 15 Temmuz'da Türkiye'nin direncini, yükselen direncini, güç inşasını sıfırlayacaklardı. Coğrafya savunmasız kalacaktı. Coğrafyanın tamamına istediklerini yapacaklardı ve istedikleri haritaları çizeceklerdi. 15 Temmuz sadece Türkiye ile ilgili değil, coğrafyanın tamamıyla ilgili bir askeri müdahaleydi, bir dış müdahaleydi. Eğer başarılı olsaydı bugün böyle bir güç olmayacaktı. Suriye paramparça olmuş olacaktı. Türkiye parçalanmış olacaktı. Coğrafyada yeni haritalar görecektik. 15 Temmuz öyle bir şey. 15 Temmuz sadece Türkiye'nin miladı değil, coğrafyanın miladıdır. Bunun böyle görülmesi lazım. 15 Temmuz'u başaran, savuşturan Türkiye güç inşasına inanılmaz bir hız verdi. Dış operasyonlarını artırdı, askeri alanlarını genişletti. Sivil ve diplomatik alanlarını genişletti. Ekonomide büyük mücadele vermeye başladı. Kaynak ülkelerine yöneldi. Askeri üslerini artırdı ve birçok ülkede sorunlara müdahale etmeye başladı ve bu müdahaleleri hoş görüldü Türkiye'nin coğrafyadaki ülkeler tarafından. Dolayısıyla Türkiye'nin güç inşasının devam etmesi gerekiyor. Bu güç inşası devam ederse Amerika, Avrupa ve İsrail bölgede coğrafyayı yeniden formatlama imkanı asla olmayacak.
Son soru, İsrail diplomasiyle durdurulabilir mi?
Asla. Artık diplomasi dönemi yok. İsrail ancak güçle, savaşla durdurulabilir. İsrail'le savaşan bütün örgütlere, bütün ülkelere silah desteği sağlamak lazım. İsrail'i silahsızlandırmak için ne gerekiyorsa yapmak lazım. İsrail'e deniz dışında coğrafyanın tamamında bir ekonomik ambargo ve ulaşım ambargosu uygulamak lazım. Yani kara ticaret yollarını, kara yollarını, ulaşım yollarını tamamen kapatmak lazım. Hamas'ı, Hizbullah'ı, Lübnan'ı, Ürdün'ü, bölgedeki ülkelere azami ölçüde silahlandırmak lazım. Artık bu işin meşru gayrimeşru tarafı kalmadı. Soykırım yapan bir devlete karşı meşruiyet arayışı diye bir felsefe artık olmaz. Bu soykırımcıların durdurulması gerekiyor. İnsanlık ailesi adına, coğrafya adına, ülkelerimiz adına durdurulması gerekiyor.
Peki.
Bu da ancak silah ve güçle olur.
Teşekkür ediyoruz İbrahim Karagül. Haftanın değerlendirmesiyle karşınızdaydık. Doğrudan'ı kapatıyoruz.